Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Thor'a devam ediyoruz uzun bir aradan sonra. Birazcık şey yaptım. Bayağıdır video gelmiyor çünkü derslere falan çalışıyorum. Sonra işte zaman kalmıyor. En son bu adamı almıştım sanırım. Oyunun birazcık sesini kısayım şunun. Tamam. Bu arada videoyu çektiğim program yenilenmiş. Değişik olmuş. Kullanması biraz daha zor bana geldi. Neyse. Müttefik çağıralım. Bu arada yanımda Mehmet var. O da yeni öğrenecek oyunu.
Biliyorum ya ben oyunu. Oynadım yani, oynadım oynadım.
Oynadın mı? Hmm. Sen o zaman bunu biliyorsundur.
Evet biliyorum biliyorum.
Çok güzel bir şey bu. Özlemişim lan bu oyunu. Grafikleri güzel bence oyunun. Bir Android.
Çok yakından duruyor ya.
Onu değiştirebiliyoruz. Dur. Değiştiremiyor muyuz? Tamam, hayır hayır. Şimdi bok etmeyelim istersen.
Bak burada şey vardı, bak bir daha girsene. Bak.
Hı. He, Türkçe. Ses açık. İlerleme çubuğu ne acaba? Senin istediğin bir şey yok galiba burada.
Neyse ya.
Nasıl?
Ay iyi ki ay, evet hayır varmış var ya.
Aynen. Bazılarında olmuyor. Sinir oluyorum. Allah! Abi sen bunu biliyor musun? Burada çevirerek atıyorsun. Şöyle. Bir dakika. Sanırım şöyleydi. Abi bayağıdır oynamıyorum ya, unutmuşum. Oha, tutturamadım. Lan. Bam. Lan ağzına kırayım. Ya şu adamı çağırmadığım. <gasps> Unutmuşum. Abi çağır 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 çağır. Çağır çağır çağır. Mehmet de videolar çekecek arkadaşlar. Değil mi Mehmet?
Evet e, LOL videoları gelebilir.
Evet. Mikrofon alacak. Galiba. Ne mikrofonlu kulaklık kullanabilir o.
Evet onu kullanacağım.
İzle. Abi. Hı, olmuyor. Neyse böyle yapalım. Geberin lan. Çok güzel lan.
Oyunu.
Minecraft da çekebilirim ben. Biraz. Mobizen kullanım videosu da çekebiliriz istersen. Anam dev. Biliyor musun bu devi?
Bomba koydum.
Uçuyorum bunu vurunca. Bak. O sana vurunca. Bak gördün. Seri tabletten oynuyorum. Bu arada tabletin şeyi, markasını, modelini falan bu videonun altına yazacağım. Geber! Hello motherfucker.
<laughs>
O para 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 para. Bir gariban olarak para.
Hello motherfucker.
Bir gariban olarak para bulunca seviniyorum.
<laughs>
Thor da gariban aslında, baksana. Adam çekiçle adam dövüyor. Gariban. Bam. Abi siz geberin lan. Oh, yaptım. Böyle yapınca ne oluyor ki? Oraya basmak yerine harfini çiziyorsun. Aa, bitti. Dalın beyler. Çağır.
Bam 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 bam.
Amma vuruyorum be.
Tabi lan. Geliştirdim ben bu adamı çünkü. Kazandık. Evet. <coughs> Ay.
Bir bölüm birkaç şey mi çekiyor?
İki bölüm falan çekiyorum bir şeyde.
Hı.
Ben öyle yapıyordum eskiden. Bunu, bunu, bu ne diyormuş?
Adam fakir harbiden çekişte dalıyor.
Zor.
<laughs>
Zorlu Mjolnir kara elflere savurulmak hoşuna gidiyor mu? Sonra. on birde miyiz? on birde yapınca ben videoyu bitiriyorum. Kaç dakika olmuş bakayım. üç dakika olmuş. Kaç dakika? dört. Tamam biraz da oynayalım ya, dört az.
Bir on dakika falan olsun. Değil mi?
Fandral mı? Aa, adamım ölmüş.
Bir dakika var canlanması.
<gasps> Canlandırdım.
<laughs>
Ben bu adamı çekiç yerine, bak eskiden bu adam vardı. Ben bunu aldım.
Biliyorum biliyorum ben.
Ben şimdi bunu almak istiyorum.
Asgard'ın.
Evet. Silah alayım ben. Ben şunu biriktiriyorum. Yok, hangisini biriktiriyorum? Yükselteyim bari şunu. Paramız var. Uru ne abi? Uru bu mu?
Hmm.
Hmm. O, Thor Odin tarafından dünyalarda bilmem ne bilmem ne. Aa, bir dakika var. Ay, en sevmediğim bölüm. Gelin lan siz buraya. Ya yes. Abi yanlışlıkla bu adamla girmişim. Hii, eski kostümle girmişim yanlışlıkla. Çok pardon arkadaşlar.
Çok az vuracak şimdi.
Evet. Onun ateşe şeyi falan vardı. Ateşe şeyi ne lan? Ateşe dayanıklık. Dayanıklılık. Jump auto please. Dal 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 dal. Sence nasıl Mehmet oyun?
Çok güzel ya. Size tavsiye ederim. Bu oyun güzel.
Evet, Türkçe bir de.
Evet. Ya dilinizi seçebiliyorsunuz. Aslında Türkçe değil.
Oh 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 oh. Oh hello motherfucker.
Of of of. <laughs> Evet.
Oha bunlar ne? Bak ateş direncim olsa şimdi bunlarla uğraşmıyorum.
Abi sana bak.
Oha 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 oha. Canım çok çok çabuk
Dev de var.
geberin.
Yalnız.
Abi öleceğim ya kesin.
Aynen.
elli iki saniye dayanabilirsem güzel olabilirdi.
Ana beş uru lazım. Uru muydu bunun adı?
Hmm.
Abi öldüm. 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 İlk defa öleceğim sanırım.
Vallahi öldük.
Bu oyunda.
Basamıyoruz. beş euro nereden bulalım ya?
beş uru. Aa öldüm. beş uru. Aha varmış. Geberin.
Sende on dokuz tane var Uru.
İtler. Aa.
Ha? Aldım.
Ha, iyi o zaman. Bas. Hah. Oh be. Geberin lan geberin. on bir saniye. Abi beş uru. Please. Kaç kaç. Abi iki saniye. bir. Bitti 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 bitti. Bitti. Çok çok evet.
Dayanmam mı gerekiyor?
Çok zormuş bu bölüm. Ateş direncim olsaydı daha çabuk kolay olurdu.
Aynen aynen.
Çekişle dalıyor gariban.
Uru harcadık ya bir sürü.
Evet farkındayım. Abi dokuz durum kaldı ya.
beş bin lira oldu.
Ne?
beş bin lira oldu.
Mal gibi gittim ben şeyi. Ay bu değil. Mal gibi gittim yanlışlıkla eski kostümümü giydim.
Yalnız senin on dokuz tane vardı, dokuz tane kaldı. on tane harcadın.
beş beş harcadım ya iki tane.
Aynen.
Bu bölüm de çok zordur inş. Ay inşa çok kolaydır. Görevi de o. Şu çok güzel değil mi?
Aynen.
Kaç lira bu? yüz euro.
Bilmiyorum.
Video kaç dakika olmuş bakayım. sekiz dakika aslında iyi. Ben bitireyim aslında burada videoyu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sen bir şey söyleyecek misin?
Ee, oyunu tavsiye ettiğimi söyleyeceğim sadece.
Hmm.
Ee, izlediğiniz için teşekkür izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Grafikleri güzel. O kadar.
Hayırlı günler.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Görüşürüz.